Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda lig bahisleriyle ilgili videomuzu çekeceğiz. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar bu sefer yelpazeyi genişlettiler ve bin beş yüzlü krallıklara kadar, yani bin altı yüze neredeyse yaklaştı. Krallıkları e, ilk e, kademeye dahil ettiler. O yüzden şimdi ben orasını çekeceğim. Yani şurada e, baktığınız üzere Horus diyarını çekeceğim. Ben Anubis diyarını gene e, bilmiyorum. Geçen de çekmemiştim. Ben Horus'u e, oynayacaklar izleyebilir. Gene mantaliteyi de biraz anlatacağım. Hani e, eğer mesela Anubis diyarında da oynayacaksanız mantaliteyi de az çok e, an, anlatacağım burada ne şekilde ne yapmanız gerektiğini. E, burada zaten gruplar kuruldu arkadaşlar. E, yaklaşık ya sekiz tane grup var. sekiz tane e, grup olduğu için dörderli takımlardan. E, güzel maçlar dönecektir arkadaşlar. Burada gene ilk iki çıkacak ve sonra playoff'lar başlayacak. Playoff'larda şöyle gösterelim. E, elemeli şekilde böyle ilerleyecekler. E, en son ortada gene birleşip şampiyonu belirleyecek arkadaşlar ortada savaş. E, etkinliklere girelim. Bizi alakadar eden kısım burası. Ben de oynamadım daha bahisleri. E, şöyle bir göz atmıştım takımlara ama arkadaşlar bu sene gerçekten çok fazla takım var. O yüzden ben de hani e, ilk baştaki bahislerimiz tabii ki böyle hani garanti nokta atışı olmayacaktır ama gene her zamanki gibi gidip de böyle e, size kazan, mesela diyelim ki şurada bakın U C S'ye mesela sekiz, e, dört yüz on bire iki, yani bire dört veriyor. U C S'ye mesela diyelim ki dört yüz yatırsanız U C S kazansa buradan alacağınız yüz yani. yüz alırsınız. O yüzden böyle maçlara pek oynamayın arkadaşlar. Garanti olan maçlara oynamayın. Ee, mesela böyle arada olan maçlar olabilir. Mesela şu maçta ben size kazananı az çok söyleyeyim. Ee, bu maçta bence yani benim tahminim bin sekiz Bob's Lifestyle var ya, bu, bu klan e, A V G'yi çok rahat döver diye düşünüyorum. Burada mesela dengeli gitmiş. Burada buna basılabilir. Ama tabii ki bunlar daha garanti maçlar değil. Biraz daha böyle performansları görmemiz gerekiyor. Benim de görmem gerekiyor. Daha yani değişen, geçen seferki e, kadrolarda çok e, birliğin değişti arkadaşlar. O yüzden bir de eklenen birlikler oldu. E, e, bayağı Horus birliği, Horus e, alanı genişlediği için bin beş yüz altmışlara yetmişlere kadar ge-, e, genişlediği için çok fazla da birlik e, dahil oldu. E, bayağı da güçlü birlikler var arkadaşlar. Ya burada mesela gene bir Rose e, B B T H maçı var. B B T H bu sene garip bir şekilde çok iyi gidiyor. E, yani Rose da iyi gidiyor. Yani burada mesela çok değişik bir maç var. Burada her şey olur mesela şu maçta. Şu tarz maçlar tehlikelidir. Bu ma-, bu tarz maçları gördüğünüzde oynamayın. Mesela burada gene Rose şey ama yani bu maçta her şey Rose da alabilir, B B T H de alabilir. İkisinde fifty fifty şansı yani yarı yarıya. Yani bu tarz maçlar var. Yani biz, bizim oynayacağımız maçlar nasıl maçlar? Şunlar arkadaşlar. Mesela burada adam demiş ki e, inanılmaz bir şekilde burada sıfır sıfır doksan altıya e, P T O karşısında üstünlük sağlamış. Yani burada mesela P T O oynasan bire beş veriyor neredeyse. bire beş alırsınız. E, oynanabilir mi? Hemen şöyle bir inceleyelim takımları. Eski maçlarına bakacağız da öncelikle. E, P T O Next'i yenmiş. E, yani öyle normal düzeydeki birlikleri yenmiş. Burada güce göre basmışlar biraz da.
Hani beş yüz milyon güç fark var arada gibi düşünmüşler. Ama yani şu üç milyon olduktan sonra artık adamın askerleri zaten iyidir. Ama şurası da biraz genç krallık. Ee, nasıl olur bilmiyorum. Hani bura e, güvenebilir miyiz? The üç yüz Spartans zaten şeyleri de. Yani belli, belli olmaz. Bu maç mesela şuraya çok cüzi bir miktar. Mesela arkadaşlar şuraya şöyle bir elli basılabilir. Bu tarz maçlara. Çünkü ben şu anda mesela iki klanda bilmiyorum. İki birliği de bilmiyorum. Sadece şuradaki eski maçlarına baktım. Hani sonuçta burada bakın ee, önceden sıfır sıfır doksan altı kırk üç otuz bir bitirmiş. kırk yedi on altı bitirdiği var. otuz sekiz otuz üç bitirdiği var. Ki buradaki P T Next'i bilirim. Next'i geçen otuz ikiye kalmıştı bir önceki e, Osiris'te. Bu, bu sefer kalamamışlar. Mesela bu grup maçlarındaki şeyler. Hani burada rahat galibiyet almış iki tarafta. Denk güçtekilere de normal şey yapmışlar. Burada mesela The üç yüz Spartans e, yenebilir, yenilebilir ihtimal var. Ama burada inanılmaz güzel bir oran vermiş. Ben mesela buraya elli yatırdım. Kaybederse şunu da biliyorsunuzdur bilmeyenler için yani belirteyim. Mesela elli verdim ya ben buna. Kaybetse bile yirmi beşini bana geri veriyor. Ama eğer kazanırsa burada P T ol kazanırsa arkadaşlar benim bu elliyi ben işte beş ile çarpıyorum direkt iki yüz elli bir ekstram oluyor. Bir elli de geliyor. üç yüz olarak geri alıyorum. Buradaki oran çok güzel. O yüzden öneriyorum yani bu maçı. Ee, burada mesela şu ilk çok gözüme çarpan bu olay oldu. U C S'yi ben biliyorum arkadaşlar eskiden beri. Ee, ama şu dört yüz on bir S'i bilmiyorum. Ama şu dört yüz on bir S'in de yendiği iki tane takım var bakın burada benim bildiğim. Z dört yüz on beş Roni'lerin, Legend Roni izleyenler belki bilir. Roni'lerin şu anda Roni'nin bulunduğu e, krallık. Onlar da mesela bayağı hazırlanıyorlardı lige. Ama mesela dört yüz on bir S yenmiş onlar arkadaşlar. otuz yedi otuz beş. Kritik e, rakamlarla yense. yüz altmış altı'nın e, ünlem klanı var bakın. Onlar da arkadaşlar biz bir iki K V K önce, bir K V K önce müttefiktik. Onlar da çok organize olan bir ve geçenki Osiris Ligi'nde e, finallere kalan bir takım. Yani otuz ikiye, ilk otuz ikiye kalan bir takım. Ve gruplardan da çıkmışlardı herhalde. Yani on altıya kadar falan kalmışlardı. Burada dört yüz on bir S onları da yenmiş arkadaşlar. Bakın burada e, böyle bir klandan bahsediyoruz. U C S tabii ki güçlü. U C S her zaman iyiydi. Ama bu dört yüz on bir S'in de yendiği klanlar öyle boş klanlar değil arkadaşlar. Yani onun için burada dört yüz on bir S'e yani şöyle bir elli de buna bırakabiliriz yani. Çünkü burada bire dört veriyor. Gene bir iki yüz falan kazanabiliriz. İlk başlarda zaten paralarımız az oluyor biliyorsunuz oriklerimiz. Onun için oriklerimizi böyle biraz dağıtarak oynamaya baş- çalışacağız. Böyle ne, sürpriz maçlara bakacağız. Sürpriz maçlardan tutturmaya çalışacağız.
Ee, daha sonra belli bir miktar katladıktan sonra da e, böyle ben size tabii ki ilerleyen zamanlarda böyle belli maçların tiyolarını vereceğim. Diyeceğim ki kesin bu kazanacak. Mesela böyle bir oran olacak ama diyeceğim ki mesela bu takıma güveniyorum, kazanabilir. İki takımı da bildiğim için kazanabilir diyeceğim. Onlar da bayağı parayı vuracağız arkadaşlar. Şimdi burada yavaş yavaş gideceğiz. İlk başlarda bir e, e, ufak ufak ilerleyeceğiz. Mesela şuradaki maça bakalım. Bakın arkadaşlar, burada iki takıma da baktığımızda e, Ov klanını ben her zaman, yani ben iyi bir Osiris klanı olarak görürüm ki burada hem gücü fazla buradakinden hem de şurada yendiği rakamları görüyorsunuz yani çok rahatlıkla yenmiş rakiplerini. Burada mesela M C O klanı hep zorlanmış çoğunlukla şurada falan. Ee, onun için buna basmak mantıklı değil. Mesela burada bire yirmi dört veriyor ama burada Ov klanı rahatlıkla kazanacaktır. Onun için boşu boşuna buraya Orik basmayacağız arkadaşlar. Ee, gene dediğim gibi şu maçta da mesela e, bin sekizde A V G. Yani burada arkadaşlar e, ya Bob's Lifestyle ben biliyorum. Bunlar direktmen adamlar zaten e, nasıl diyeyim size Osiris Ligi üzerine kurulmuş bir birlik. E, buradaki Sebo liderleri arkadaşlar bir ilk ilk Osiris Ligi turnuvasında final mi yarı final mi ne oynamışlardı. E, kendi ana, bunlar üçüncü birlikti bulunduğu krallıkta kendi birinci ana birliklerini yenmişlerdi arkadaşlar. Öyle bir e, kafadalardı yani Osiris'te. Ve şu anda e, güçleri de bayağı yükselmiş. Belki göç aldılar, belki de kendileri güçlendi, bilmiyorum. Ve şurada yendikleri bir birlik var. Bakın T R birliği. E, bu boş bir birlik değil. Bunu da yenmişler. E, yani A V G burada Peak, Peak'e bakın çok zor yendi. Bu Peak arkadaşlar e, çok güçlü değildi. iki nokta dokuzlarda falandı yani gücü. Kendine göre bayağı düşüktü. Ona rağmen zorlamış. Şurada T R F'de gördüğünüz biziz zaten. <laughs> Biz de yaptık bu arkadaşlarla. E, ben hani az çok A V G'yi o yüzden biliyorum. Yani biz de maç yaptığımız için A V G'yi az çok biliyorum. Ben onun e, bin sekizde yani Bob's Lifestyle'da da bir önceki e, Osiris Ligi'nde gene A grubuna düşmüştük. Onda da gene Bob's Lifestyle'a yenilip ikinci bitirmiştik grubu. Burada da A V G'ye yenilip ikinci bitirdik. E, onun için bu iki klanda az çok biliyorum. Ama burada ben e, bin sekiz yani e, Bob's klanına daha çok hani yakınım. Ama şu an buna bir geleceğiz. Buna bakalım basacağız mı? Daha hemen maçlara hızlı hızlı geçelim. Ee, burada C dokuz N, yani şu C dokuz N'nin karşısındaki evet rahat yener. Ben C dokuz N yener diye düşünüyorum. Yani şu an benim bile yanlış çıkabilirim ama dediğim gibi yani bildiğim kadarıyla şu anda konuşuyorum klanları. Burada e, şu The Asuras'ları biliyorum. Rise klanına çok hakim değilim. E, ama şu klana The Asuras'lar bayağı e, iyiler arkadaşlar şeyde. O yüzden çok dengesiz bir maç. Yani her şey olabilir. Onun için burada bir öneri yapmayacağım. Gene şuradaki B B T H Rose maçı çok değişik bir maç. Burada mesela Rose'u küçümsemişler. Ee, belki de <coughs> B B T H verenlerin hepsi gücünden dolayı vermiş ama Rose klan arkadaşlar E, bu sefer gene çok iyiler. Yani iki nokta yedi güçlerin olduğuna bakmayın. E, ama nereye kadar giderler bu güçle? O da yani soru işareti. Ama burada B B T'yi yenebilecek güçler arkadaşlar. Ben hatta burada yenme oranı versem yüzde altmış Rose yener, yüzde kırk B B T H yener derim. Ama dediğim gibi garanti maç değil yine burada. dört yüz doksan beş K ve e, S F S. Bu iki klan birlik hakkında hiçbir bilgim yok. Fakat ya, e, maç yaptığı şeylerden yürüyorum biraz. Mesela şurada N C B'yi yenmişler. Bu N C B de gene bilindik bir birlik. Osiris'te falan. Osiris maçlarından bilirim. E, K kırk bir V az çok yani şey değil. Çok e, başka bir klanla da karıştırıyor olabilirim ama yani burada bir N C B'yi biliyorum. Onu da yenmişler. E, bu da gene bir kör maç arkadaşlar şu an bizim için. Ben iki e, klanda bilmiyorum. Onun için bu, bu tarz maçları atmam. Siz biliyorsanız, eminseniz oynayabilirsiniz. Bakın ben onu söylüyorum. Belki biliyorsunuz. Belki sizin krallığınızda olan bir birlik. Diyorsunuz ki adamlar çok iyi. E, ve, ama rakibini de bilmeniz gerekiyor tabii. Sizin o adamların çok iyi olması. Rakiplerin ne, ne durumda? Belki onlar onlardan da iyi. Onun için boş çıkabilir. Komple bir, bir yere basmak mantıksız onun için o ligleri ilk başlarda. Bakın burada e, yani Temple of Artemis doksan iki S B. Gene ben bu iki, şu Toa Birliği hakkında az çok bilgim var. Ee, buradan gene şurayla ilgili bilgim yok ama bu Toa'ları ben çok çok iyi bil-, yani beğenmiyordum e, eski şeylerinde ve yendiği birliklere şöyle baktığımda çok böyle uçuk, e, benim bildiğim çok uçuk birlikler yok. E, yani doksan iki S K da öyle şey değil. Yani burada güce göre sanki doksan iki S K bir tık daha avantajlı olur mu? Burada da gene iki tane güce göre vermişler oylam. Genelde insanlar güce göre oyluyor arkadaşlar. Yani onun yanılgısına düşenler var. Mesela şurada iki nokta yedi ile üç nokta birler ya. Ya bu güçlü, bu kesin yener deyip buna basıyor adam bilmediği halde. <coughs> Öyle bir şey yok arkadaşlar. Osiris Ligi'nin artık ilk otuz ikisinde öyle bir şey yok. Yani şurada e, şampiyon olma olayına da geçeceğiz şimdi. Şampiyon olma olayı da çok farklı bir şey. Yani burada sürpriz çıkacak. Mesela Hong Kong Legends'ta kimse şampiyon olur demezdi. Gene şampiyon oldular geçen sezon. Ondan önceki sezon e, Ov klanı vardı. Ov klanı şampiyon olmaz kimse demezdi. Ov klanı şampiyon. Hep sürprizler çıkmıştı. Yani şampiyon. Hep J V M'yi bekledik. Mesela iki sezonda J V M'yi bekledik. J V M iki sezonda şampiyon. Gene bu, bu yani komple o ilk otuz ikinin en güçlüsü J V M. Gene belki de J V M gene olamayacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Hep güçlüyü bekliyoruz ya böyle o olur olur falan. Öyle bir şey yok. Taktik kazanıyor. Ee, burada gene bilemeyeceğim. Burada Hong Kong Legends'ı zaten önceden bildikleri için Hong Kong Legends kazanır demişler ki bin üç yüz kırk bir The Squad, Squad klanı da yani kötü değil. Kötü değil fakat geçen seferin şampiyonluğu oynamışlar ki daha da güçlerini arttırmışlar. üç nokta üç milyara dayamışlar. Ee, onun için Hong Kong Legends'a demişler. Fakat ben şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Burada ben bin üç yüz kırk birde kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani bin üç yüz kırk ama şurada mesela şu yendiği T yetmiş dokuzu çok hatırlamıyorum yani. Bunlar çok güçlü müydü acaba? Ee, yani iki tarafta böyle karşılarındaki birliklere karşı çok çok böyle aşırı ezici üstünlük sağlayamamışlar son birliklere karşı. Ee, burada onun için ben hani Hong Kong Legends yüzde yüz alır diyemeyeceğim. Geçen senenin şampiyon olarak güvendikleri için vermişler. bire beş veren bir maç. Ben gene buna şuraya bir elli oynarım. Neden diye bu maçı neden oynadınız derseniz şunu söyleyeceğim. Geçen senenin şampiyonu var ya. Ne gerek vardı falan derseniz. Genelde arkadaşlar böyle geçen senenin şampiyon olan takımlar biraz da kendilerinde böyle bir özgüven oluyor. O, bu, o maçı bu yüzden kaybedebilirler. Zaten güç güç dengesine baktığımızda karşı taraf daha da güçlü. Ee, <coughs> asker sayısı olarak daha fazlalar. Ha, komutan olarak da bu bin üç yüz kırk birin komutanları iyidir. E, Hong Kong Legends'ın da iyidir. Ama bu maç gene belli olmaz. Yani Hong Kong Legends yüzde yüz kazanır diyebileceğim bir maç değil arkadaşlar. Onun için oraya oynadık. Ee, son bir şuraya şuralara bak bakmadık. Bir dakika bakmadık. Hemen şurada kaldık. Evet. Şurada e, T N S X elli dört. Evet. iki nokta yedilik bir birlik. O ilk otuz şey kalması güzel bir şey. Tebrik etmek lazım adamları. Ee, yani iyi bir, iyi bir birlik ki kaldı. Belki rakipleri bilmiyorum nasıl ama. Yani burada arkadaşlar bence T N yani ortada bir maç. Gene çok dengesiz bir maç. Bu, ma bu maçları gene oynamayın. Benim tavsiyem. Burada C V M zaten klasik e, gücünü görüyorsunuz arkadaşlar. beş nokta beş. <coughs> En yakın olan dört herhalde buna. dört, dört olanlar gücü. beş nokta beş adamlar ya. <laughs> Yani güç olarak inanılmaz fazlalar. E, onun için C V M bu sene de artık şampiyon olamasa C V M dağılır herhalde arkadaşlar. Yani iki iki sezondur şampiyon olamıyor. Bu üçüncü sezonu artık bu üçüncü sezonda şampiyonluk gelmezse bence C V M de artık parçalanabilir yani. E, zaten çatırtılar başladı o krallıkta, biliyorsunuzdur az çok. E, burada da e, Natus et Vincerum Navi klanı versus e, e, The Evil Empire. Yani burada gene dengesiz bir maç var. Ben bu mesela iki birliği de tanımıyorum ama sanki böyle maçlarına bak mesela şu eski maçlarına da bakarak da biraz analiz yapıyorum. Ee, eski maçlarına baktığım zaman da böyle bir dengesizlik var. Yani e, her şey olabilir bu maçta da. Mesela şu kazanır diyemiyorum. Bunları ben dediğim gibi bunları analiz edeceğiz. Zamanla ikinci, üçüncü hafta artık gruplardan çıkma şeylerine yaklaştığı zaman böyle nokta atışı güzel şeyler yapacağız. Çünkü çoğu insan arkadaşlar hiç analiz yapmıyor. Güce bakıyor. Mesela şöyle açıyor. Aa C V M burada beş nokta beş milyar. Abi ezer geçer. Hani mesela böyle yapıyor. Veya buraya açıyor diyor ki üç nokta iki, üç nokta bir. Ya bu üç nokta beş bu adam. Buna veririm. Mesela zaten gördüğünüz gibi oranda da genellikle güçlü olanlar fazla oluyor. Bu tarz maçlar yakalayacağız arkadaşlar ve oralardan vurgunları yapacağız. Ee, burada dört yüz on bir K geçen senenin şey karşı tarafın şampiyonu herhalde bu, bu arkadaşlar da. O iki F C N'yi falan güzel yenmişler.
E, rakipleri de M T O. Yani burada M T O da rakiplerinde zorlandığı falan olmuş N C'de. E, bu, bu maç dört yüz on bir K herhalde koparır gibi duruyor. Yani çünkü şuradaki zorlandığı takım çok yüksek bir takım değil. E, yani dört yüz on bir en yakında bu arkadaşlar C V M. Bakın güç olarak dört, dört gücünde. Gelelim son maçımıza. Burada Snow'da bin sekiz diye bir birlik demiştim, hatırlıyor musunuz? Bobs'la. Onların arkadaşlar ikinci e, yan klanı arkadaşlar. Yani o, bunlar komple Osiris için oynayan, mesela geçen K V K'yı bildiğim kadarıyla son K V K'yı kaybettiler. K V K üzerine çok iddialı değiller ama e, Osiris üzerine çok iddialı iki birlik arkadaşlar. Snow ve e, bin sekiz bu ikisi aynı krallıklar zaten. E, yani burada gene güç olarak yakınlar. Ben burada tecrübe, Snow tecrübesi var. Snow diyorum. Yani hatta e, bahisler eşit. Snow burayı alır diye düşünüyorum. Yani T T T, T T F bin dört yüz sekiz, yani Vosfos'ta zorlanmış. Ee, başka zorlandığı maç yok. Burada Snow F N'de zorlanmış. doksan üç P'de çok aşırı zorlanmasa da normal şey geçmiş. Yani burada yani Snow alır. Şu bin sekiz ile Snow arasında bir oynama şeyi olacak. Yani dört yüz on Ori'm var. Ben burada iki, bu iki birliğe güvenerekten şöyle yapacağım. Buraya bir iki yüz basacağım. Kalanı da Snow'a basacağım arkadaşlar. Hemen oynadığımız bahislerde bakacağız. Evet şimdi. Ee, burada elli elli olan maçlara bunları bastım. Tabii kaybedebiliriz. Yani bu ilk başta da orik kaybetmek kazanmak çok şey değil arkadaşlar. Vurgun yapacağımız yerler olacak dediğim gibi. Yani şu anda önemli olan elimizdeki orikleri bir tık böyle katlamaya çalışmak. Yavaş yavaş katlayacağız. Katlamaya çalışacağız. Mesela ben beş yüz orikle girdim. altı yüz yedi yüz orikle veya gene beş yüz orikle çıksam da iyi yani. Sıkıntı yok. Ben burada en kötü analiz yapıyorum. Analiz ediyorum takımları. Hem burada ben bu kadar fazla maç oynadığım zaman da daha fazla maç takip edeceğim. Ee, ona göre de durumumuzu düzelteceğiz. Evet. Bahislerimizi oynadık arkadaşlar. Bahislerimizi şimdi tekrar hızlıca göz atalım. Burada bakın e, sürpriz bir maç var. Güçler yakın, e, beş yüz fark var ama şuradaki son e, ma- maçların, eski maçlarına baktığımızda e, her şey olabilecek maçlar. Onun için e, güce göre insanlar verdiği için güçlü o tarafa vermişler. Ben bu tarafa verdim. Buradaki maç o yüzden. dört yüz on birsinde yendiği birliklerin gerçekten güçsüz olmadığını, son iki yendiği üst üste iki kere birlik yenmiş. Onların güçsüz olmadığını söylüyorum. O yüzden de U C S'yi yenme ihtimali var. Yani dört yüz on bir S e, gerçekten güzel işler çıkartmış şurada arkadaşlar. Yendiği birlikler boş birlikler değil. O yüzden ona verdim. Ha, yenilebilir, o ayrı bir nokta ama çok yüksek miktarlar basmadım farkındaysanız. Yani azar azar bu tarz şeyler azar azar basıyoruz. Burada yükseğe girmemin sebebi gene yarı yarıya. Mesela ben burayı kazansam iki yüz alacağım. Kaybedersem yüz gidecek. E, burada da aynı şekilde. E, bu iki tane bildiği, bildi, şunu da bildiğim için T T F'yi de burada hani e, daha genç bir krallık.
Burada hani tecrübe bakımından bence Snow e, daha iyidir diye düşünerekten verdim. Daha dediğim gibi T T F'yi tam bilmiyorum. Daha bileceğiz. Bunların hepsi otuz iki takımı da şöyle bir sineye çekeceğiz. Ondan sonra daha güzel e, tablolar çıkacak ortaya. Hong Kong Legends'ı da bin üç yüz kırk bire karşı vermemin sebebi de bu arkadaşlar. Söylemiştim zaten. E, Hong Kong Legends'ın e, yani geçen seferin şampiyon olması, onun yüzünden belki bir böyle hani ben şampiyonum falan ayağıyla yenilebilir, olabilir yani bunlar. Geçen sefer bayağı iyilerdi, gerçekten iyilerdi. Ya, buna da çok bir şey basmayın yani arkadaşlar. elli, yirmi, otuz artık elinizdeki az miktarda bir orayı basabilirsiniz. Ee, burada zaten haftalık görevlerimizi yapıyoruz. Bunları hemen hızlıca bahsedeyim. Sonra yetenekten anlayanı bahsedip videoyu sonlandıralım. İşte bahislerimizi yaptık. Bunlar böyle gün, günlük, haftalık falan diye var arkadaşlar. Ee, haftalık görevler e, binorik kazan. Mesela bunu yaptığında direkt iki yüz daha veriyor size. Kurye istasyonunda elli öge satın al. Bunları mesela işte kaynak isteyen ögeleri alarak e, iki yüz elli orik ve bir tane de şundan elde edebilirsiniz ki bunu yapın. E, pazartesiye kadar bunu yapın ki şu ikisini de alın. Mesela ben yarısını tamamlamışım. Basarak ben de yapacağım. beş gün boyunca oturum açmak iki yüz elli ve beş bin e, eğitim hızlandırması kullan. Mesela şu kullanılabilir mi? Emin değilim. Hani burada bir etkinlik gelirse kullanın. E, bunu da alın. Mesela şunlar önemli. Şu birler önemli. Bunlarla falan altın heykel alacaksınız ileride. E, şu V olan paralar yetenekten anlayana basılacak. Burada mesela şampiyonu tahmin ediyorsunuz. otuz iki klan arasında. Şampiyon kim olacak? E, zaman ilerledikçe burada playofflar şeyler ilerledikçe size verdiği oran azalacak. Mesela bir tane yaptığınızda on altı alıyorsunuz. İleride işte şuradaki tarihe geçtiğimizde, yani ikinci aşamaya geçtiğimizde on ikiye düşüyor, ona düşüyor, sekize düşüyor, giderek düşüyor. Onun için ilk baştan tahmin ettiğiniz zaman büyük bir oranı var arkadaşlar. Ben gene burada J V M, J V M <laughs> oynayacağım ama emin de değilim. Hong Kong Legends'a mı oynasam acaba? Çünkü geçen sefer eğer değişmediyse kadrosu gene bence favoriler arkadaşlar. Ee, J V M bilmiyorum. Yani burada Hong Kong Legends'a basacağım ben. Geçen seferin şampiyonuna basalım. Mesela Hong Kong Legends eğer şampiyon olsa şu anda otuz iki, mesela ikiye otuz iki veriyor. Ee, burada dükkanı var arkadaşlar bunun da. Ee, o yani on beşe bir heykel alıyorsunuz. beş heykel alabilme ihtimaliniz var. Ee, burada kutular falan veriyor. Altın anahtar hız falan veriyor. Yani e, şuna gerek yok. Böyle ben tema şeylere falan çok yani şey değilim. Onun için şehir düzenlemesi falan çok şey değil, önemli değil benim için. Efsanevi komutan heykeli daha önemli. Veya şuradaki kutular daha önemli. Seçim sandıkları. Ee, onları alabiliyorsunuz ileride. O dediğim gibi yani giderek düşecek bu oran. Yani en sona geldiğinde artık bire iki verecek yani. Ee, bire dört, bire altı, yarı final, çeyrek final, işte on altılı round. Grup aşamalarında mesela bir dahaki haftaya on ikiye düşecek. Son hafta ona düşecek arkadaşlar. Son maçlarda. Ee, yani bakalım Hong Kong Legends dedik. Ne olacak? Yani ben Hong Kong Legends'ı J V M'den gene daha şanslı görüyorum şampiyonluk konusunda.
Şuradaki maçta o maçta kaybeder dedim ama e, şöyle bir şey var. Gruptan gene çıkamaz değil. O maçı kaybetse de gruptan çıkar. Fakat e, ilk maç ya bu arkadaşlar. İlk böyle bir rehavetle O Klan'ı geçen sefer öyle kaybetmişti ilk maçını hatırlıyorum. Böyle rehavete kapılmışlardı. Böyle ben şampiyonum demişlerdi. İlk maçını kaybetmişti. U C S'ye olabilir hatta yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra U C S'nin yenildiği klanı falan yenmişlerdi yani o klanı. Daha sonra ikinci, üçüncü maçında. Yani onun için e, o yüzden bastım mesela. Yoksa Hong Kong Legends bayağı eski kadrosu da varsa e, sağlam birlik. Dedim günlük görevleri de gene yapın. Burada bakın iki bin birlik eğitme, on kez barbar yenme, yirmi bin kaynak, iki yüz bin kaynak gibi görevler var. Bunları yaptıkça bunları toplayın. Daha sonra daha maçlar olana kadar bunlara ekstra destek verebilirsiniz. Benim şu anda yaptığım şey bu şekilde. Diğerlerine basmam zaten. Şu an daha biraz daha dediğim gibi şu takip edeceğiz. yüz orik daha geldi bakın mesela. Bunları böyle ekstradan sonradan ekleyebiliyorsunuz. Mesela ben buna mesela diyelim ki yirmi beş daha ekleyeceğim diyorum. Onaylıyorum. Buna yirmi beş daha ekliyor mesela. Ondan sonra yetmiş beş oldu bakın. Şuna diyorum ki ben yetmiş beş daha basacağım. Basıyorum. Orası yükseliyor. Sonradan ekleyebiliyorsunuz. Bu ta ki ne zamana kadar? Tam maçların mesela iki gün dokuz saat diyor ya. Tam cumartesinin gece üçüne kadar. Yani pazara bağlayan gece üçte bitiyor. Yani o tam maçların olacağı gün bitiyor arkadaşlar bahisleriniz. O zamana kadar basabiliyorsunuz. Ee, bu, ben bu şekilde dediğim gibi yaptım. Bir dahaki seferlerde bilmiyorum bunlar tutacak mı tutmayacak mı, takip edeceğiz hep beraber hafta sonu. Ee, tutarsa zaten sonrasında daha da güzel şeyler ortaya çıkacak. Burada mesela bayağı karlı çıkarız. Bayağı kazanç çıkarız. Daha sonrasında elimizde fazla orik olur. Ee, bir, bir tane bir tane maç görürüz. Olacağını emin olduğumuz. O maça bütün oriklerimizi basarız. Mesela biri on verir. bin orik basarsın. biri on veren maçta direkt ben on bin orik alırsın. Zaten burada dükkana baktığımızda arkadaşlar bin beş yüze e, burada toplamda beş heykel alabiliyoruz. Bu eskiden on muydu, ben mi yanlış hatırlıyorum? beşe mi düşürdüler acaba? Veya her zaman beş miydi? Tam net hatırlamıyorum. on falan diye hatırlıyorum sanki eskiden düşmüş olabilir. Ee, burada bakın taslaklar falan var burada. E, süvari için olanı var. E, piyade için olanı var. Bunlar mesela önemli. Piyade için olan adam bunu alacak ve kritik attırır, full yapar. E, önemli. Burada altın e, yıldızlar önemli. Altın anahtarlar önemli. Bunların hepsini zaten sınırlı on, on tane işte e, on tane falan alabiliyorsunuz. Böyle yani sürekli alamıyorsunuz. Onun için dükkanı mümkün olduğunca boşaltmaya bakacağız. E, ben zaten geçen sefer son iki Osiris Lig'tir. Ben dükkanı boşaltıyorum. Yani dükkanın ne var ne yok. Hatta şuna kadar aldım. Mesela çok e, kullandığım şeyler değil ama şunu bile almıştım mesela. Çünkü elimde orik vardı. E, daha hatta daha aldığım halde bir sürü oriğim vardı. Onlar da kaynağa falan dönüşüyordu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Keşke hıza dönüşse ama kaynağa dönüşüyordu herhalde. Evet bu şekilde arkadaşlar. Yani ben hem bilgi vermek amaçlı biraz hafif şöyle bilgiler verdik. Hem bahislerimizi oynadık. Ee, bakalım önümüzdeki haftalarda tekrar böyle devam edeceğiz. Her hafta elimden geldiğince ben böyle bahis videoları yapıp yapıp şuna basalım buna yapalım diye atmaya çalışacağım. Biraz daha gözlemleyelim takımları. Daha iyi bilgiler elde edelim. Ona göre de daha e, nokta atışları yaparız arkadaşlar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar alttan kesinlikle beğenmeyi unutmayalım. Videoyu beğenmek önemli. E, ve abone değilsek de abone olup bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.